Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Sinan Yaşar'ın 3. sınıf kitapları hakkında biraz bilgi vereceğim. Şimdi bu <clears throat> Sinan Yaşar'ın Küçük Toplayıcının Büyük Macerası adlı bir kitabı. Bu birinci kitap. Bu da ikinci kitabı. Küçük Toplayıcının Büyük Yolculuğu. Bu üç arkadaşın yaşadığı maceraları anlatıyor. Bu bir kasabada geçiyor. Bu da <clears throat> girdikleri bir portalın içinde yeni bir dünyada anlatılıyor. Bu da <clears throat> Sinan Yaşar'ın Çetin Ceviz serisinden iki kitap. Serinin devamı da var ama bende bu iki kitabı var. Burada Çetin Ceviz'in dedesiyle birlikte <clears throat> bir ödev tasarladığı anlatılıyor. Burada da Çetin Ceviz ve Mucide'nin arkadaşlığı, Çetin Ceviz ve Mucide'nin neler yaptığı anlatılıyor. Bu ise yazıyı bulan bir çocuk hakkında güzel bir kitaptır. Hepsini okumanızı tavsiye ediyorum.